Taze betona su katılma gibi bir durum söz konusu. Taze betona su katılmaz. Kolon kesme, kiriş kesme veya kesitlerin içinde boşluklar açma, bu tür şeyler olmaması lazım.
Sağlam bina nasıl inşa edilir? Sorunun yanıtını Atatürk Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Yapı Anabilim Dalı Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Oğuz Akın Düzgün verdi.
Zemin etüdü yapılarak bir defa yapının yapılacağı zemin özellikleri, dinamik karakteristiklerinin geoteknik mühendisleri tarafından tayin edilmesi gerekiyor. Ve yapı mühendisleri de o zemin durumuna uygun olarak yapının temel projelerini ve üst yapı projelerini ona göre hazırlamak gerekiyor.
Oğuz Akın Düzgün, deprem kuşağında yer alan Türkiye'de bina yaparken önceliğin iyi bir proje hazırlığı olduğunu söylüyor. Ancak o projenin de dört dörtlük bir şekilde uygulanması gerektiğine vurgu yapıyor.
Dört dörtlük hazırladığınız bir projeyi uygulamada da dört dörtlük bir şekilde uygulatmak zorundasınız. Kim yetkiliyse onların hazırladığınız projenin uygulanmasında azami derecede titizlik gösterilmesi gerekiyor.
Düzgün, yapının kullanım amacının dışına çıkılmaması gerektiğinin altını çiziyor.
Bir defa öncelikle yapının mevcut geometrisini, durumunu korumak gerekiyor. Ve yapının kullanım amacının dışına çıkılmaması gerekiyor. Kolon kesme, kiriş kesme veya kesitlerin içinde boşluklar açma, bu tür şeyler olmaması lazım. Yapılarımızı nemden uzak tutmamız gerekiyor.